Arkadaşlar merhabalar. Kemer'den selamlar. Şu anda Alacasu'dayız. Phaselis Antik Kent Alacasu ortasındayız, birleşimindeyiz.
Manzarayı çekeyim şöyle görsünler.
Ben de Alper Bey'i çekeyim, Serhat Bey'i çekeyim. Alper! Alper, Serhat Bey'le yürüyüşteyiz bugün. Hemen karşısı 3 adalar. Hemen şöyle patika yoldan bir 200 metre falan yürüdük, 300 metre Phaselis Antik Kent'e ulaşacağız. Gerçi burası da Phaselis Antik Kent sınırları içerisinde. Sizinle de bu görselleri paylaşmak için buradan bir çekim yapayım dedim. Hemen şu karşıdaki mağarayı bundan 20-25 yıl öncesine kadar Çamyuva sakinlerinden sadece Çamyuva sakinleri bilirdi. Sonradan herkes arkadaşlarını getire getire bir de sosyal medyadan sonra bayağı bir popüler oldu. Hatta 20-25 sene önce buraya İsmail abi, bizim Moruk İsmail derler. O böyle buraya bir yemek masası çakmıştı tahtadan, ahşaptan. Burada gelir bir şeyler yer içerdik. Şimdi de insanların uğrak yeri oldu. Arkadaşlar bunlar mezarlar.
Beton hariç her şey yani.
Mezarlar. Bu Phaselis Antik Kenti milattan önce 609 yılında Rodoslar tarafından kurulmuş burası. Koloni olarak kurulmuş. Sonra adı Phaselis olmuş. Phaselis Antik Kent olmuş. Burası deniz ticaretinde ünlüymüş. Burada yani deniz ticaretinin merkeziymiş Phaselis Antik Kent. Alper, Serhat hadi gidelim babacığım. Gençler, hadi gidelim. Bu deniz ticareti, yani bu deniz ticareti, yani burada gemiler, burada iki tane liman var. O limanda deniz ticareti burada yürüyormuş. Kerestedir, zeytinyağıdır, zeytindir.
7. yüzyıldan sonra buraya Arap işgali falan. Yani ben duyduğum, bildiğim, hafiften tarihte okuduğum kadarıyla 158'de de Selçuklu <coughs> kuşatmasından sonra devam etmiş. Sonra büyük bir deprem yaşanmış. Depremde şehir yerle bir olmuş. Buralar mezarlar. Alper Bey, mezara basma.
Baba ben öbürlere
Hı?
taşlara basarak gidiyorum.
Öyle mi yapıyorsun? Hadi oraya, orası daha şey. Oraya, burası yüksek çünkü dik. Hadi siz oraya inin bakalım. Hadi devam edin.
Ben sana geleceğim.
İyi hadi ben de oradan ineyim hadi. Alper hadi baba. Arkadaşlar buralar hep böyle mezarlar. Bu mezarların üst kapaklarını açıp buraları patlatmışlar, almışlar. Götürmüşler. Zaten yaylaya gidiyorum bazen Oğulca, Üçoluk tarafına. Yolda böyle yürüyen, Likya yolundan yürüyenleri görüyorum. Yabancı misafirleri. Adamlar ecdadının kaldığı, konakladığı, göç ettiği yolları geliyorlar, bakıyorlar, inceliyorlar, geziyorlar. Ellerinde harita. Biz evde evin bir odasından bir odasına geçmeye üşeniyoruz. Hele bizim Alper. Değil mi Alper?
Çiliyor hafif.
Çok üşengeçsin değil mi? Hiç yürümek istemiyorsun değil mi?
Eve gitmek istiyorum.
Heh, işte bir tanesi de bu. <coughs> Arkadaşlar karşı taraf Phaselis. Burası komple Phaselis de burası karşı görmüş olduğunuz yer liman. Batık liman diye geçiyor. O limanın girişi biraz böyle depremden sonra biraz çökmüş. Taşlar üst üste binmiş falan. Ama limanın içi biraz daha derin. Ben çünkü daldım oralarda yüzdüm.
Abi yüzen bir ada var mı?
Yok oğlum.
Ne var mı?
Adayı nasıl yüzsün?
Bir altı boş.
Olmaz oğlum öyle bir şey. Buz yüzer. Ada yüzmez.
Hadi gençler hadi. Ha, hele şükür teknenin birisi Türkçe müzik çaldı. Genelde bütün tekneciler yabancı müzik çalıyorlar. İtalya'da mıyız, Fransa'da mıyız? Nerede olduğumuz belli değil.
Alpercan. Hadi. Alper o ne o renkler sarı mavi bir şey yapmışlar. Taşla boyamışlar.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe mi?
Hı.
Ya, Ukrayna bayrağı olmasın?
Fenerbahçe, Fenerbahçe.
Ha?
Fenerbahçe, Fenerbahçe.
Hı?
Ama bence daha gitmeyelim. Çıkması zor olacak.
Hadi hadi yürüyoruz hadi. Serhat burada ineriz tamam mı? Faselis'e doğru. Hemen şuradan sağa çıkarız. O teleferiğe giriş yeri var ya. Kavşak. Oradan çıkış yaparız. Patika yoldan yine arabamıza ulaşırız tamam mı? Yoldan, asfalttan tamam.
Hayır.
Alper de ben sana söyledim yan yürüyeceğiz tamam mı? Heh. Asker gibi yürüyeceksin yan yan tamam mı? Alper seninle biz burada yürümüştük hatırlıyor musun? Emin misin?
Ben hatırlıyorum.
Ya yürümüştük ama ben yukarıdakini hatırlıyorum.
Buraya indik. Buradan şeye çıktık hatta.
Nereye?
Denize çıktığımızı hatırlıyorum.
Biraz hatırladık geliyor ama buralar.
Şu denize girdik mi?
Ay girdik mi hatırlamıyorum ama buradan ilk böyle denize çıktığımızı hatırlıyorum.
O zaman siz çok çabuk unutuyorsunuz. Bir daha gidelim hadi.
Bir dahaki hatırlarız.
Tamam. Yavaş yavaş. <clears throat> Yan gelin. Alper, baba. Babacım. Hadi. Hadi hadi.
Hadi baba. Hadi. Ne yapamıyorsun? Gel baba. Alper'e bak desene oğlum. Merhabalar.
5, 4, 3, 2, 1. 15 saniye sonra gelirim.
Hadi babacığım. Alper Can, Serhat Can hadi. Hadi 5 dakika yürüyelim. Çıkacağız şimdi Phaselis Antik Kent'e. Hadi o su kemerleri var ya. Oraya çıkacağız. Buradan bir çöp mü var? Birileri geçmiş, burada çöp mü var dedin?
Birileri geçmiş. Burada boya ve çöp var.
Çöp var değil mi? Evet. Burada iki ayaklar geçmiş genelde, ondan çöp var.
Meyve buldum ha.
Meyve mi buldu? Meyve ne?
Meyve meyve.
Ne meyvesi?
Kiraz. Ne bu? Yenir mi?
Baba sakın.
Bu mu?
Ne?
Bu, biz buna eskiden sakızlak diyorduk da. Bilmiyorum adı başka var mı yok mu? Önceden Çamyuva sahilinde çok vardı onlardan böyle. 2-3 metre boyunda. Biz ağaç gibi onun üzerine çıkardık eskiden.
Buradan biri geçmiş.
Çocukken denize gidince oynardık oralarda.
Yağmur yağmur.
Haydi gençler.
Alper. Burada ayı mayı var mıdır ayı?
Vardır.
Var mıdır? <laughs> Burada boz ayı var.
Burada kutup ayısı var.
<laughs> Kutup ayısı olmaz ya.
Buradan yine birleşmiş bu yalı tabela.
Eskiden bu patikadan yürüdüğün zaman <laughs> giriş ücreti ödemezdin. Sayın Bakan Nuri Bey buradan yürüyene para almaya başlamış. Sağ olsun.
Şu eve gidelim mi?
Gidelim.
Abi eve gideceğiz.
Gidelim.
Şuradaki.
Ha?
Şuradaki eve gideceğiz.
Gidelim. Evet.
Gel.
Ya.
Baba.
Gel gel, şurada ben sana başka yer göstereceğim, gel.
Bak ağacın içeri ışığı yanmış mı olmuş?
Askerlerin savaşta saklandığı yerler var, gel. Asker içeri giriyor, alttan arkadan kapatıyor böyle. Taşla, sürgüyle.
Burada önceden biz kalıyorduk yani babayla uyuyorduk. Bizim eski evimiz bu.
Baba burada bir yaşamış mı?
<laughs> Evet, çocuğu kandırma. Efendim babacığım.
Burada bir yaşamış mı?
Yaşamış babam.
Kim?
<coughs> Burada Rodoslar yaşamış. Tamam mı? Ama bak geç. Bak yüzüyor, görüyor musun? Kaç yüzenleri gördün mü yüzenleri?
Hı hı.
Ha?
Evet ve biz buraya geldik değil mi? Yok biz buraya
Haydi bakalım. <coughs> Alper'im. Bu Phaselis var ya, Phaselis Antik Kent. Milattan önce 690'da Rodoslular tarafından koloni olarak kurulmuş. Sonra adı Phaselis olmuş. Burada
Bunu bana ver.
Hayır. Buradan yolda bir tane bul.
Neden attın?
heh.
Yerden bul bir tane. Silah var mı?
Burası eskiden var ya Alper.
Bak.
Deniz ticaretinin merkeziymiş burası, biliyor musun?
Bak buradan bir tane.
Ha? <clears throat> Alper. Rodoslular kurmuş burayı, biliyor musun?
Bak şuradan bir tane bul kendine.
Bak şurası limanmış biliyor musun Serhat? Alper. Eskiden Dedengil, Necmi Dedengil var ya. Tekirova'ya hep buradan böyle yürüyerek gitmiş gelmişti. Serhat ne yapıyorsun?
Orası kırılır sandım. Kendi vurdum çok kırıldı.
Dikkat et. Mezarlar kaymış düşmüş zamanla. Toprak buradan böyle aşağı kaymış.
Anne bu nasıl?
Evet. Dönelim mi gençler? Yürüyelim biraz daha.
Döneceğiz
Ha? Gidelim mi Faselis'in içerisine doğru? Şehir merkezine doğru ha?
Bu sesi falan bırak gel arabaya dönelim hadi.
Gidelim mi antik kentin içine? Hadi dönelim hadi. Siz bilgisayarı mı özlediniz? Tableti mi özlediniz?
Evet.
Belli zaten. Ne oldu? Arkadaşlar hemen şu kanayla yüzen kişinin hemen araya girince orası liman. Orası küçük liman, burası büyük liman diye geçiyor. O limanın girişinde çok eskiden oluşan depremden dolayısıyla şimdi büyük gemiler giremez ama küçük tekneler girebilir. Alper düşersin. Milattan önce 690'da Rodoslular tarafından koloni olarak kurulmuş burası, değil mi Alper?
Hı hı.
Deniz ticareti, burada deniz ticareti çok şeymiş, yoğun olarak geçiyormuş. Çünkü liman burada olduğu için bütün bu gemilere ne bileyim kereste, zeytin, zeytinyağı ne yetişiyorsa o zaman belki onlar sevk ediliyormuş. Sonra 7. yüzyılda falan filan Araplar Maraplar gelmiş, şu olmuş, bu olmuş.
Buz devrindeki
158'de de Selçuklu kuşatması falan
nasıl oldu güneş yok mu?
rivayete göre sonra deprem olmuş.
Abi meteoroloji
O depremde biraz şehir çökmüş, yıkılmış.
ya.
Günümüze kadar böylece gelmiş.
Güneş yok muydu?
Yoktu. Vardı lan.
Ama bu güneşli.
Evet. Dünyada atmosferi yok. Demir su etrafı sıcak. Tamam, meteorlar su getiriyor. Meteorlar su da taşıyor. Tamam mı?
Eyvah, burası çok böcekli, ben girmem.
Bizim mesleğimiz işte bu.
Dondurma. Hadi. Hadi atlan suya bir. Bir yüzün hadi.
Ben saçmalama ya.
Haydi gençler.
Benim ayaklarım gitti. Dedim ben gitmeyin.
Hayır, bugün de evde tablet bilgisayar oynamayın, tamam mı? Biraz yürüyün bakayım. Her gün evde tablet, bilgisayar.
Bu ayağım gitti, ayağım.
Oğlum biraz yürüyüş yapın ya.
Ayağım gitti.
Kaplumbağalar.
Ayağım, ayağım, ayağım.
Hadi hadi hadi.
Ben daha fazla yürüyemeyeceğim.
Hadi. Ne?
Daha fazla yürüyemeyeceğim.
Ben yürürüm.
Haydi babam hadi.
Hadi Alper, bir şey olmaz.
Biraz dinlen, sabah geliriz.
Hayır, asla.
O zaman yürü. Komando. Ha, burası bir mezarmış. Mezar abi orası. O mezar. Ne? Gel. Arkadaşlar buralar komple mezarlıkmış. Her yerde mezar var değil mi? Ama mezar kapakları yok.
Neden?
<clears throat> Eskiden insanlar ölünce ölürken parasını falan koyuyorlarmış. Altınlarını şunu bunu. Sonra insanlar da onları mezara açmışlar. O insanların paralarını çalmışlar.
Urartular yapmıyor muydu onu?
He?
Urartular yapmıyor muydu onu?